Barış G başlıyor. Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda Minecraft Survival oynuyoruz. Eğer sesim ne kadar, niye bu kadar kötü çık- çıkıyor derseniz ben biraz yorgunum da ondan. Hadi zaman kaybetmeden videoya bak. Şu an videomuza başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce bir ağaç kıralım. Üç tane ağaç. Niye bu aralar hiç video gelmiyor, gelmiyor derseniz arkadaşlar, yani hiç zaman yok video çekmek için. Bir de oyun zamanı kanalına abone olmayı unutmayın. O da arkadaşın hesabı, evet başka bir hesap vardı ama onu sildim. Oha bu ne ya? Bu, bu arada arkadaşlar yakında balık farm videosu da gelecek. Onu sakın kaçırmayın. Ama sadece Bedrock için çalışıyor yani. Başka bir şey için çalışmıyor. Java'da çalışmıyor. Ya ben bir taş toplamayı unutmuş muyum ya? Bir tane taş kazma yapalım da işimiz daha rahat olsun. Bakın arkadaşlar şimdi gelip gidiyorum. Yani yanlış dedim ya, gidip evet arkadaşlar, evet arkadaşlar baştan geldim şimdi. Siz sıkılmayın diye ben o oraları zaten kestim. Ama şu deniz manzarası da on, şu deniz manzarası da on numara ya. on sekiz tane yeter, niye burada topluyorum? Yani fırın. Tamam, şu anlık yeter bu kadar. Eee yanlış yaptım şeyi. İki tane kazma var benim. Bir şey olmaz, onları kullanırız. Sıkıntı var, sıkıntı. Biraz önceki yeri Biraz önceki şeyi zaten şey yapacağım. Bir ben şimdi ya ikinci kere yanlış diyorum ya. Gidip geliyorum. Ee, arkadaşlar şimdi geldim. O yüzden önce kahve içtim de niye niye işte hala enerjim yerine gelmedi. Bunlar toplu yeter ya. Zaten ev yapmayacağız. Ev yapayım ev yapayım hatta. Zaten daha ilk günün güneş e, güneş kaybolmuş. Ama şimdi gece olacağı belli. Ev yapmama gerek yok ya benim. Sadece bana bir şey gerek, o da iki tane demir. İki tane demir niye, ist ne istiyorum derseniz. Of. Şuraya hele bir bakın ya. İki tane demir ne istiyorum derseniz. Çünkü arkadaşlar ee, benim şu koyunları kırpmam gerekiyor. Oo, oy. Hayır bak. Olmaz olmaz olmaz. Bu güzel diyar olmaz böyle şey. Sakin olun lütfen. Demir mi lan bu? Allah'ıma derim. Peki konuşmayı unuttum lan. Lan bir tane olmaz ki ya. Ben az iki tane şuna bir. Abi lan demir yok mu? Olmaz seni. Yok derim lan. Biliyorum lan. Oha. Öldü. Yemeğe ihtiyacım var biraz. Oha lan creeper. Evet ya, bir tane demir bulduk, ayrılıyoruz şimdi. Şuraya bakalım. Aa, çakı. Hayır vurma, hayır vurma. Lan. Ya ben de eğilmişim emde sanki sanki ende kalkan var ya. Unutmuşum lan, kalkanım yok. Lan öleceğim, lan öleceğim. Burası hiç güzel değil yani. Lan bari şöyle demir yok mu ya? Ama ama öyle olmaz ki ya. Bari bir tane demir. Ya bir tane bulduk da bir tane daha gerekiyor bakalım. Bu da okunmuyor bir şey. Bakın. Lan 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 dokunma dokunma bana. Benim bir şu ağacdan kaçmam gerek. Hemen bir tane yemek pişireyim mi? Canım da olsun ya. İşte.
Ben bir hemen gidip şurada hani birkaç koyun arayayım, demir arayayım. Aa demir. İyi. İyi yerde doğmuşuz. Bir tane daha çıkar mı? Çıktı. Bir tane daha. Yani çok işte bu. Hayalde de zaten bir tane şey şey neydi ya? Damar buldum. Ha, kayb ben orayı öyle kaybettim mi? Hayır kaybet he. Önümdeymiş. Bak arayayım. Öyle olmaz mıyım? Galiba. Ben bir şey gidip bir geleceğim bir az. Evet geldim. Lan neye bastım oğlum? Lan ne yapıyorum? Yukarıda neyi topladım lan ben göremedim. Bir iş yapıyordum, bir şey yapıyordum. İnşaat heh. Olmuş. Bir tane makas yapalım evet. Crafting table zaten var. İlk bölümden videodan da tarım olur yani. Bir tane videodan tarım oldu. İlk video. Oğlum şuna baksana lan. Aa kalkan kalkan. Evet kalkan yaptım. Bir tane de olta yapayım bari. Yani şimdi farm yapmayacağım çünkü onu başka bir videoda göstereceğim. Ne yapayım? En, en son biz çapa yapıyorduk değil mi? Çapa. Evet. Kalkanımızı da yaptık. Güzel. Hayır hayır hayır. hayır. Lan. Koyun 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 koyun. Sadece bir tane koyun yeter ya bana. Lan koyun koyun. Domuzda koyun nerede? Oğlum tamam ben gidiyorum oraya. Oğlum niye? Bak doğru söyleyeyim. Ben yana gittim ya.
Oha, üç tane zombi. Onların doğuşunu gördüm ben. Ana. Karlı biyom ha. İyi, ne yapacağız ki oğlum karlı biyomda? Hayır sen olmaz. Kaç. Hayır orada creeper var. Hayır kaç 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 kaç. Lan. Burada koyun yok mu? Lan hayır creeper olmaz. Lan hayır hayır. Koş. Dön. Dön. Dön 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 dön. Bir de bu arada böyle şarkı yapıyor. Hayır ben uyduruyorum. Koş koş koş. Ya burada hiç koyun yok mu ya? Bu nasıl arazi? Ya tamam ben eski yerime dönüyorum ya. Vallahi koyun buluruz inşallah. Lan lan canım gitti. Lan. Sıkıştım. Oğlum benim makasım var diye onları kesebilirdim. Bir de çok bol ağaçlı bir yerde yaşıyoruz abi. Hayır olmaz olmaz. Hayır bu bu hiç olmaz. Bu hiç olmaz. Şu anda neler yaşıyorum. Lan. Ya doğru ya. En son ben yemeğimi pişirmek için fırına koymuştum. Allah belanı versin. Lan vurma. Koş. Lan bari bir tane hayvan bulsaydık. Hayvan da yok ya. Savaş çıktı. Oh. Zombi patates düşürdü. Artık. Oha. Lan ne oluyor lan? Oğlum. Benim ben bu çok şanslıyım. Lan. Yeter yeter. Lan.
Yani şu an tam ölmelik. Yani bu adam canlı da ölmezsen yok. Ben buradan geçmiştim sanki. Lan. Evet, ben buradan geçmiştim. Fırınım. Evet, fırına geldik. Yani yok artık. İnşallah bulamam, beni çok şaşırttı ya. Ama hayır olmaz. Lan. Öl lan. İkimiz de şöyle düştük ama. Hiç öyle olmaz var ya. Hiç. Lan ne yaptım oğlum ben? Evet, iplerle iplerle şey yapıyordu ya. Yün. Lan. Allah belanı. Aa makas. Burada ölmüşüm. Ya var ya ben bugün çok şanslıyım. Lan öldüm lan. Onlara git. Tek hamleydi. Aha ikincisi de geldi. Bu saldırmıyor, ben saldırırım. Lan zaten benim bir tane atmayın, atmayın. Lan Creeper. Hayır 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 hayır. Oğlum bir videoyu bitireyim lan, bir izin verin. Arkadaşlar şu geceyi bir bitirelim. Şu an yani şimdi hemen video kamerasına geçelim.
Video zamanı bitti arkadaşlar. Kurt. Allah senin belanı. Niye öldürdün lan? Uf, tamam iyi. Kurtulduk. Artık burada sıkıntı çekmeyeceğim. Yatak. Bir tane de fırın. Sıkıntısız bir yaşayayım ya. Eğer Minecraft oynuyorsanız şunu size tavsiye edeyim. Yani kötü bir seed'e, yani bir tane seed araştırın, oraya gidin lan. O bu suda hiç hayvan yok ki. Ben nasıl oynadım ya şuraya, ta şuraya kadar. Ya ben de anlamıyorum zaten bu Minecraft'ı. Olsam burada mı buldu? Tamam, biz buraya yerleştik ya. Biz buraya yerleşelim. Ben buraya yerleşirim ya. Bana biraz tohum gerek. Hmm. Tohumlarımız geldi. İnşallah suya gelirler ya. Yok ya. Gelmez bir tane. Ne yapalım? Kürek tabii ki. Şunları kıralım. Hı. Dım dım dım. Bunu da koy. Buraları çapala. Seni de alayım. Çapala çapala. Hmm, burayı yapmak için ne yapabilirim? Birkaç basamak yapayım ben. Etrafını şöyle basamakla basamaklarla doldurayım. Lan bu değil. Şöyle şuraları da kırayım. Tamam evet, şurada evimi yaparım. Tamam oğlum, ev burada oldu.
Ev yer altında. Hmm. Şimdi arkadaşlar bir hızlandırma baştan geçelim çünkü ev yapmak o kadar kolay olmayacak. Hadi hızlandırma başlasın. Hızlandırma bitti. Evime son durumu böyle. Evet, bura güzel bir tane küçük ev yaptım. Burası benim ana odam. Burası ise sandık odası. Evet. Bence bu video bu kadarlık olsun. Yani bu videoyu çok uzatmaya gerek yok. O zaman videonuz, videonuz manzaraya karşı bitireyim dedim. Ben de buraya geçtim. Ve evet arkadaşlar, bu videonun sonuna gel geliyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.